Arkadaşlar, videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Bu videomuzda eşdeğer direnç hesaplamayı işleyeceğiz. Türkçe kaynaklarda eşdeğer direnç R eş olarak gösteriliyor. İngilizce'de R equivalent, Almanca'da R ges olarak görürsünüz arkadaşlar. Çok önemli bir konu. Seri dirençlerin eşdeğeri direkt toplanıyor. Paralellerde bir bölü R equivalent eşittir bir bölü R bir artı bir bölü R iki sonuna kadar yazıyorsunuz. Sonra buradan R equivalent çekiyorsunuz arkadaşlar. En çok kullanılan iki tane paralel direncin eşdeğeri. Biz bunu çok kullanıyoruz. Kısa yolu üstlerde çarpıyoruz, altta topluyoruz dirençleri. Eğer direnç değerlerimiz aynıysa paralel iki tane eşdeğeri direkt yarısı kadardır. Her şey güzel ama sizin karşınıza böyle bir devre geldiğinde, buna benzer devreler geldiğinde siz biraz şaşırıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü lisede gerçekten geometrik olarak paralel bir şey arıyorsunuz. Lisede gördükleriniz hep geometrik olarak da paralel dirençler. Burada biraz durum karışık olabiliyor. Yani bunlar seri mi, paralel mi, ben buradan nasıl gideceğim? Bunda hep takılıyorsunuz. Arkadaşlar her zaman istenen eşdeğer ne taraftan isteniyorsa A ile B arasında isteniyor mesela. Hep en sağdan gelirsiniz, toplayarak gidersiniz. Fakat benim direncim, iki tane direncim seri mi paralel mi? Burada kafanız karıştığı noktada hemen şuna başvurun. Eğer seri ise arkadaşlar bu bir uçtan bağlıdır. Diyelim ki bir tane direncim var R bir. Şu noktada birbirine bağlılar. Burası da R iki. Bunlar seri arkadaşlar. Fakat buraya bir tane daha direnç gelirse bunları biz seri diyemeyiz. Kesinlikle bu tek uçta herhangi bir bağlantı olmayacak arkadaşlar. Paralelde, paralelde de bu dirençlerin iki ucu birbirine bağlı olacak. Yani, yani ben şu ucu da birbirine bağlarsam benim bu R bir ile R iki paralel oluyor. Buna dikkat ederek bütün devreleri çözebilirsiniz arkadaşlar. dört kilo ohmla sekiz kilo ohm'um var. Bakıyorum burada tek bir yerden bağlı. Bunları tamam seri. Bunları tek bir direnç haline getiririm. Sonra getirdiğim direnç, getirdiğim eşdeğer direnç ne olacak? Bu dört kilo ohm'a seri mi paralel mi? Bakıyorum. Burada bir ucundan bağlı ve diğer uçtan da bağlı. O zaman ne diyorum? Paralel. Sonra diğerleri nasıl? Bakın arkadaşlar, bakın burada bir ucum var. Aslında burada da bir ucum var. Yani bu üç kilo ohmlar ve buradaki dört kilo ohm ve buradaki direnclerim benim birbirine paralel olmuş oluyor. Burada da aynı şekilde durumlar var. Örnek veriyorum. Mesela hiç kenar arka bir yerden baktığımı düşünün. Bakıyorum şu on iki ohmluk dirençlere bakıyorum. Bak bunlar birbirine aslında paralel. Ne, neden? Bakın iki ucu, iki ucu birbirine paralel olmuş oluyor. Eşdeğer dirençler bize ileride hangi konularda lazım olacak? Bakıyoruz. Düğüm geriliminde, çevre akımları, Thevenin Norton'da, süperpozisyonda, maksimum güç transferinde, R C yani R L R C, R L C devrelerinde, A C'de, rezonans filtrelerde, op-amp devrelerinde ihtiyacımız olacak. Çok önemli arkadaşlar. Kesinlikle bir sonraki videodaki örnekleri siz de kendiniz çözmeye çalışın. Kendinize iyi bakın.